Canlı dersler, EBA, Zoom, WhatsApp derken telefon, tablet, bilgisayar çok zaman ekran başında kalıyoruz artık. Günde ekran başında kalma süremiz 7 saate çıkmış durumda. Peki bu bize bir bağımlılık oluşturur mu acaba? Teknoloji bağımlılığı kişinin bir nesneyi ya da yaptığı bir eylemi üzerindeki kontrolsüz durumudur. Yani kontrolü kaybetmesi ve sonrasında da onsuz yapamama, süresinin artması, olmadığında bir eksiklik hissetme durumudur. Peki kişiler niçin teknolojiye bu kadar fazla zaman ayırırlar ve bu teknolojide internette, sosyal medyada neler yaparlar? Özellikle iletişim kurmak için sosyal medyayı takip ederler. İletişim, mesaj yazma durumlarında karşıdaki insanlarla, uzaklarındaki insanlarla iletişim kurarlar. Daha sonrasında oyun oynama gibi durumlar söz konusudur. Özellikle çocuklarımızın oyun bağımlılığı gibi olumsuz davranışları bulunmaktadır. Bu davranışlar şu şekilde anlatabiliriz. Burada çocuk ilerlemek istiyor, level atlamak istiyor, bir şeyleri başarmak istiyor. Yani günlük hayatta başaramadığı, yaşayamadığı bu duyguları sanal ortamda yaşamak istiyor ve bundan dolayı da artış ve bir bağımlılık söz konusu oluyor. Aynı zamanda video izleme, aşırı derecede bir video, içerik paylaşımı izleme gibi bir durum da söz konusu öğrencilerimizde, çocuklarımızda. Bu da bizim zamanımızı boş geçirmeye, zamanın akıp gitmesine <laughs> sebep oluyor. Şimdi biz burada bir şeylere dur demezsek o zaman olur geçer ve planlı çalışmamış oluruz. Ve biz hayatımızı biz değil, teknoloji yönetmiş olur. Ve bize bağımlılık ne gibi sıkıntılar getirir? Kas ve iskelet sistemimizde sıkıntılar yaşayabiliriz. Asosyal bir kişilik olabiliriz. Bilinç altımızda yatan olumsuz sebepler oluşabilir. Olumsuz içerikler oluşabilir. Çünkü teknoloji sınırsız bir alan ve penceremizin, kapımızın, evimizin penceresinin dışarıya açılmış alan. Ama dışarıyı tamamen bomboş bir şekilde görüyoruz. Bu da bizim her şeye karşı savunmasız olduğumuzu gösterir. Belirli bir sınır, belirli bir perde olmadığını gösterir. Bu da korunaksız bir yapı ortaya çıkarır. Eklem rahatsızlıkları ortaya çıkarır ya da kalp damar rahatsızlıkları gibi sıkıntılı durumlar ortaya çıkabilir. İlerleyen dönemlerde ise Bilişsel anlamda da çocuklarda ve gençlerde rahatsızlıklar, radyoaktif rahatsızlıklar, kanser gibi rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Ve şu anki durumunu yönetememe, idare edememe, kendini düşünme stratejisi geliştirememe gibi durumlar söz konusu. Yani teknoloji bırakamayız, evet sınır koyabiliriz ama sınır koyabiliriz. Çok fazla bu konuyla ilgili sürekli sürekli dile getirmek istemiyorum. Bunun yerine ne yapabiliriz? Evet, bu durum mevcut. Fakat bu durumla ilgili ne çözebiliriz? Biraz bunları konuşmak istedim. Gerektiği kadar internet, belirli bir sınır. 1 saat, 2 saat, 3 saat. En fazla bu kadar ve internette başına oturduğun saatle kalktığın saati yazman gerekiyor, bilmen gerekiyor. Peki biz aile olarak iletişim kurabilirsek, aile olarak sosyalleşir ve kendi duygularımızı, düşüncelerimizi ailemizle paylaşırsak <clears throat> davranışlarımız daha iyi olur ve bizim internete, bilgisayara ve teknolojiye eskisi kadar ihtiyacımız kalmayabilir. Bunu bir bağımlılık sürecine dönüştürmeyebiliriz. Bunun için ne yapabiliriz? Çocuklarımızla oyun oynamalıyız. Oyun oynamak çocuklar için ihtiyaçlarını, duygularını, düşüncelerini aktarabilmenin en önemli noktalarından bir tanesi. Çocuk annesiyle babasıyla sevgisini ilerleyen yaşlarda ya da yaşadığı olumlu davranışları, güzel davranışları oyun sayesinde oluşturur. Örneğin akşam olduğunda hep birlikte bir eve gelmiş oluyorsunuz. Ama birisi televizyonla ilgileniyor, birisi telefonla, birisi bilgisayar, birisi tabletle ilgilendiği zaman aynı evin içerisinde bağımsız insanlar olmuş oluyoruz. Bu da aile içi ilişkilerimizi ve iletişimimizi zayıflatmış olur. Ben kendi evimde bulunan birkaç tane kutu oyunlarını sizlere göstermek istiyorum. Genel anlamda isimlerini bilin, ne işe yaradıklarını bilin. Bununla ilgili kendiniz de oluşturabilirsiniz oyunlar ya da bu tarz oyunları alıp evinizde oynadığınızda günde mesela bir saatinizi teknolojisiz saat diye sınırlayabilirsiniz. Bu sınırladığınızda o bir saat telefonlar, teknolojik aletler tamamen kapatılır. Ve bu kapatılan durumda yapacağınız şey ne olacak? Eğer ki oyunsa oyun olabilir, kitapsa kitap olabilir, yemek yemekse yemek yemek olabilir, iletişim, diyalogsa, konuşmaysa. Acaba hayatımızda teknoloji çıktığında geriye ne kalıyor? Bunu görmek biraz önemli sizin için. Zaman zaman tavsiyemdir. Bunu uygulayın ve teknolojisiz bir hayatta ben neyim ve ailem nasıl, bunu deneyimleyebilirsiniz. Şimdi elimde olan birkaç tane Oyun göstereceğim size. Dedektif oyunu. Kartını seç, zile bas ve puanını kazan. 9 tane ortada kartlar bulunmakta ve bu kartlarda farklı renkler ve şekiller bulunmakta. Onun dışı 2'den fazla birçok sayıdaki insanla oynanabilir. Yaş olarak da ne söylemiş? 5 yaş üstü çocukların uygulayabileceği bir oyun olduğu söyleniyor. Küçük yaştan başladığımızda da ilerleyen yaş zamanda da oluşabilir bu. Aynı zamanda yetişkinler de çok fazla zevk alabiliyorlar. Çünkü dikkati geliştiren bir oyun. Muhakkak dikkat eksikliği olan, odaklanma problemi olan çocukların kullanabileceği, zevk alabileceği bir oyun diyebiliriz. Bunun dışında koridor, zeka ve strateji oyunu. Çocuklar çözüm odaklı olabilirler. Geleceği düşünme anlamında olabilirler. 4 tane kenar var ve bu 4 kenarda 4 tane yarışmacı olacak. Hepsi karşı tarafa gitmek isteyecek. Karşı tarafa gitmek isterken belirli duvarlar önlerine çıkacak ve bu duvarları en kısa nasıl çözüp en kısa karşı tarafa nasıl ulaşabilirimi düşünecek çocuklarımız. Bu da ailecek oynanabilecek çok güzel oyunlardan bir tanesi diyebilirim, tavsiye edebilirim. Aslında bu oyunların birçoğunu satın alabilirsiniz ama kendiniz de üretebilirsiniz. Bir oyunda atla topla diye bir oyun. Farklı renklerden pullar bulunmakta ve bu amaç 6 renkten eşit sayıda pul yakalayabilmek ve eşit olursa, hepsi eşit olursa ancak oyunu geçebiliyorsun. En çok şeyi kazanabilmiş oluyorsun. Bu şekilde de çalışma sağlanabilir. Bu da eğlenceli bir oyun. Onun dışında Hedef 5 dediğimiz bir oyunumuz var. Hedef 5'te iki kişiyle oynanan bir oyun. Kırmızı ve mavi pullarımız bulunmakta. 5'i tamamlayan kişiler dikey ve çapraz bir şekilde kazanıyor. Bu bir strateji oyunu. O yüzden dikkat, aynı zamanda da bir dikkat oyunu. Bu da öğrenciler anlamında çok tercih edilen ve çok sevilen bir oyun. Bunu da deneyip oynayabilirsiniz. Hızlı hızlı geçeyim, hepsini söyleyebilelim. Roto ve 12 taş oyunlarımız var. Zeka ve strateji oyunudur.
5 yaş üstü bütün bireyler oynayabilir. Bu tarz oyunları oynamak çocuğun gelişimini ve zihin gelişimini çok fazla etkiliyor. Algılamasını, hızlı düşünebilmesini geliştirebiliyor. Ve o yüzden bu oyunları sık sık oynamak çocuğun günlük hayattaki yaşadığı sorunlarla, problemlerle karşılaştığında nasıl çözüm yöntemleri uygulayabileceğini ya da daha hızlı soru çözüm yöntemleri uygulayabileceğini sağlar. Bir de bu oyunumuz var. Bunu kendimiz yaptık mesela. Qwirkle oyunun ismi. Biraz domino taşlarına benziyor. Farklı şekiller ve farklı renkler bulunmakta. Yani 6 renk, 6 şekil. Bu şekilde bir oyun. Bu da yine gelişim anlamında çok etkili ve düzenleyici bir oyun çocuklarımıza. Ayrıca çok sayıdaki kişilerle de oynanabiliyor. Bir aile oyunu diyebiliriz. Burada bir set oyunumuz var. Set oyunumuz biraz zor bir oyun. Yaş düzeyi anlamında ileri yaşlarda, ortaokul, lise dönemindeki çocuklarımızın uygulayabileceği oyun. Belirli setler oluşturarak aynı setleri tamamlamaya çalışılıyor diyebiliriz. Reversi 6 yaşından yukarıda olan tüm öğrencilerin, çocukların oynayabileceği bir oyundur. Strateji oyunudur yine. Zihninizi geliştirebilecek oyunlar içerisinde yer almaktadır. Algılama gücünüzü arttıracaktır. Bunun dışında daha küçük yaş grupları için Pratik Bardaklar adında bir oyunumuz var. Bu da hız ve dikkati geliştiren bir oyun. Bir kart veriliyor ve kartta renkler var. Kutuda bize 6 tane farklı renkte bardak verilmiş oluyor. Bu kartta bu renkleri hangi şekilde, hangi sıraya göre diziliyorsa en hızlı bunu düzen ve zile basan başarılı olmuş oluyor. Hızlı olan ve görsel hafızası güçlü olan kişilerin arttırmasına, güçlü olmayı arttırıyor aslında bu. Başka bir oyun ise Farkı Bul oyunumuz bulunmakta. Bu oyunda hafızan ne kadar güçlü? Daha 5 yaş ve üzeri çocuklar için geçerli olan bir oyun. İki kart var ve bir kartlardan bir tanesini Değiştiriyorsun. Hangisini değiştirdiğini biliyorsun. Kartların önü ve arkası aynı resimler bulunmakta fakat ufak tefek değişiklikler bulunmakta. Örneğin mesela burada bu kaptanın bıçağı arkadaki kartta bulunmuyor. Ne değişti diyoruz. İşte bu değişti çünkü bıçağı yoktu, vardı gibi. Bu da 5 yaş çocukların zihinsel, görsel hafızasını ve dikkatini yoğunlaştırmaya yönelik bir oyun. Onun dışında Abalon adında bir oyun var. Yine bu oyunda 6 yaş üstü çocuklar içindir. Süreyle oynanan bir oyundur. Bu oyunda bir strateji oyunudur. İlerlemeyi gerektiren bir oyundur. Belirli kuralları vardır. Bu kurallara yönelik kırmızı bilyeler, beyaz bilyeler bulunmakta ve hangisi daha fazla dışarıya, bu karenin dışına oyuncu top çıkarırsa o başarılı olur. Bunların zaten aldığınızda üzerinde oyunun amacı, oyunun kuralları çok net bir şekilde yazar. Benim tavsiye ettiğim güzel oyunlar içerisinde, eğlenceli oyunlar içerisinde var. Yine Osmanlı oyunlarından Mangala'da oynayabileceğiniz, akşamları oynayabileceğiniz güzel oyunlar içerisinde bulunmakta diyebilirim. <clears throat> Küçük yaş gruplarına ise Son Kale oyunumuz bulunmakta. 4 yaş ve üzeri çocuklar en geç bu kaleyi nasıl düşürebilirim? Eğlenceli bir oyun. Küçükler seviyor çocuklar. <clears throat> Yine bir zeka oyunda bu şekilde. Bu da yine görsel algılamayı geliştiren bir oyunumuz. 3 yaş üstü çocuklar uygulayabiliyor. Aynı şekilde bunda. Bunları ilk yaptıklarında, ilk aldığınızda çok yapamayabilirsiniz. Ama zamanla zamanla çok fazla gelişiyorsunuz. Beyninizin de geliştiğini, algılamanızın ve düşünme şeklinizin geliştiğini hissediyorsunuz. Ve çocuk bir süre sonra daha fazla oynamaya başlıyor. 5 yaş üstü, yani 5 yaş üstü dediğini çok bakmayın çünkü gerçekten zor olanlar var. Kolaydan başlıyor, zora kadar gidiyor. Büyükler bile bunları yaparken çok fazla eğleniyorlar. Bu da şekil zemin ilişkisini, görsel hafızayı arttıran bir oyun.
İlk başlarda bunları nasıl yapacağını düşünüyor. Hangisini, hangi kareyi nasıl yapacağını düşünürken sonra bütünü algılamaya başlıyor. Tek tek algılamaktan bütünü algılıyor çocuklar ve bu şekilde öğrenmeleri hızlanıyor. Derse bakış açıları artmış oluyor. Bunun gibi birçok destek verilebilir. Çocuklar oyunlarla öğrenir. Öğrendiklerini de sosyal hayatta bir beceri olarak kazanmış olurlar. Yine bir oyunumuz daha Angry Ball. Bu da beceriye dayalı, el becerisi ve hıza, görsel hafızaya dayalı bir oyunumuzdur. Hız ve dikkat gerektirir diyebiliriz. Pratiklik gerektiriyor. Bunun dışında birçok oyun oynanılabilir. Şöyle bir zeka oyunları elimizde var. Bunları bulabilirsiniz birçok yerde. İşte fark bul, kare tamamlamaca ya da kare silmece, toplama çıkarma. Bunlar çocuklar zeka oyunları derslerinde zaten alıyorlar. Bu gibi oyunları hep birlikte oynayabilirsiniz ve sosyal olabilir çocuklarınız. Aile içi sosyallik karşılayabilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadar.